Atatürk'ü de bir rahat bırakmanız lazım. Yani Atatürk'ü sadece alkol sağlığa zararlıdır, rakı içip yanında beyaz leblebi yiyerek anmak mı sizin Atatürkçülüğünüz?
Bu Atatürk yani.
Veya kaçak sigarayla yakalandıktan sonra Atatürk'ün ilke ve inkılaplarına bağlılığınızı vurgulamak mı sizin Atatürkçülüğünüz?
Ferhat Murat.
Veya bir yolsuzlukta baklava kutusunun içerisinde eurolar çıktığında 14 tane farklı Atatürk figürüyle Atatürkçülüğünüzü vurgulamak mı sizin Atatürkçülüğünüz?
Bunu herkes reddetti. Bu hakaret, Atatürk'e hakaret.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde yolsuzluk soruşturmasında rüşvet alan personelin yer aldığı karede ki Özgür Özel grup toplantısında o hanımefendiyi savunmuştu. Arkada yine Atatürk resmini ortaya koyarak mı Atatürkçülüğünüzü siz ortaya koyacaksınız?
Sizi izleyicileri şikayet ediyorum. Bu Atatürk,
Diyor Mustafa Balbay.
Yolsuzlukla bir şekilde Atatürk imgesini ve simgesini bulaştırarak Cumhuriyet Halk Partisi yapmaktadır.
onu savunan yok çünkü.
Kaçak sigara operasyonunda Atatürk'ün adını kullanmak Atatürk'e hakaret etmektir.
Hayır, senin söyleminden yola çıkarak soruyorum.
O kişi suçludur ve suçluluk çeker.
Atatürk'ün politikalarını hayata geçirmek, Şakir Zümrelerin savunma sanayinde üretime devam etmesini sağlamak, Nuri Demirağlar'ın önünün kesilmemesi demek ve Vecihi Hürkuşlar'ın hem üretim yaptırmayıp hem itibarsızlaştırılmasının önüne geçmek gerçek Atatürkçülüktür. Rusya-Ukrayna savaşında denge politikasını hayata geçirmek Atatürkçülüktür. Türkiye'yi dışarıya şikayet etmemek Atatürkçülüktür. Türkiye'nin milletin hayrına yaptığı her şeye karşı durmak Atatürkçülük değildir. Dünyanın en doğru işini de yapsa biz buna doğru diyemeyiz dememektir Atatürkçülük gerçek manada. Dolayısıyla Atatürk'ü bir rahat bırakmaları lazım.
Bunlar cımbızla çekilmiş. Nihayet.
Atatürk'ü kabul etmek onun politikalarını hayata geçirmektir.
Nihayet.
Biden'la bir olup Türkiye'de iktidarı ortadan kaldıracağız demek Atatürkçülük değildir. Atatürk'ün sırtına yüklenip kül tabaklarıyla Atatürk propagandası ve pazarlaması yapıp ceplere indirmek değildir Atatürkçülük.
Nihayet kabul ediyorum. Bravo.
5 bin liralık, 25 bin liralık kitaplar yazıp Atatürk'ün üzerinden para kazanmak, cepleri doldurmak değildir Atatürkçülük.
Bu hazmedememektir. Bu ayrıntılar ama sizin
Atatürk'ün politikalarını bu
Öyle.
gündeminize girmiş demek ki.
milletin faydasına, bu ülkenin
Ferhat Murat.
Bu kabul edilemez şey bu.
faydasına yapılan çalışmaları desteklemektir Atatürkçülük. Eğer Atatürkçüyseniz gerçek manada.
Hah, tamam.
Atatürk'ün uygulamadığı şeyleri Atatürk'ün adı altında, Kemalizm adı altında bu milletin dininden soğutmaya çalışmak değildir Atatürkçülük. Laiklik kavramını
Tamam işte yani.
Şimdi adı tartışmıyoruz biz burada Özgür Özel'in.
insanların şahsi yaşantısının içerisine sokmak değildir Atatürkçülük. Dolayısıyla ben Özgür Özel'e söylemeye çalıştığım şey şu. Kiminle savaşıyorsun? Bu politikaları hayata geçirenlerle mi savaşıyorsun? Yoksa neyden kurtaracaksın bu ülkeyi? Bu ülkeyi tam bağımsızlaştırmaya çalışanlardan kurtaracaksan bu millette feraset sahibi kardeşim. Neyden kurtarıyorsunuz? Kimden kurtarıyorsunuz Türkiye'yi? Türkiye'de tam bağımsızlık politikalarını hayata geçirenlerden mi kurtarmaya çalışıyorsunuz Türkiye'yi? Milli savunma sanayiyi geliştiren, dün Çelik Kubbe'nin lansmanını yapan, TCG Anadolu'ları Boğaz'da süzülmesine olanak sağlayan, yine bizim yerli ve milli savunma sanayimizi geliştirenlerden mi kurtaracaksınız?
Milli enerji politikasını hayata geçirenlerden mi kurtaracaksınız? Bunca yıl sınırlarımızın içerisinde sahip olduğumuz enerjiyi ortaya çıkaranlardan mı kurtaracaksınız? Terörü ülke sınırlarından çıkaranlardan mı kurtaracaksınız? Amerika'ya ve Rusya'ya rağmen sınır ötesi harekatları gerçekleştirenlerden mi kurtaracaksınız? Yine Libya'yla yaptığı anlaşmayla mavi vatanda bu milletin hakkını savunanlardan mı kurtaracaksınız? Neyden kurtaracaksınız? Azerbaycan'ın 30 yıldır esaret altında bulunan Karabağ'ın kurtulmasına destek olanlardan mı kurtaracaksınız? Milli teknoloji hamlesini hayata geçirerek Türkiye'nin yerli ve milli teknolojisine katkı sağlayan, TOGG'un üretilmesini sağlayan teknofestleri hayata geçirenlerden mi kurtaracaksınız? İsrail medyasının her gün hedefe koyduğu, Yunan medyasının her gün en az bir saat Türkiye'deki gelişmeleri haberleştirdiği kişilerin kahramanlarından mı kurtaracaksınız? Neyden kurtaracaksınız siz Türkiye'yi ya? Gerçekten merak ediyorum.
Şunu da anlamıyorum. Şimdi bunun hepimiz tarafından alkışlanması lazım ya. Herkes tarafından. Değil mi? Bu çok önemli bir şey değil mi yani? Şimdi yani bir Atatürkçüyüm diyen insanın bununla gurur duyması <laughs> lazım değil mi ya? Takdir etmek lazım. Yani biz niye böyleyiz anlamıyorum ben ya. <laughs> Niye böyleyiz ya? Ya illa bir şeye tukaka diyeceksin ya. Hayır ya. Bir ortadan konuş, milli konuş ya. Değil mi? Milli konuşan ben gurur duyuyorum ya. Heyecanımı görüyorsunuz yani benim.
Ama muhalefet yapıyoruz diye savunabilirler.
Ya bu böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya iyiye iyi, yanlışa yanlış. Kendi aklımızın yettiği kadarıyla ama niyetimiz doğru. Niyetimiz halis bizim. Niyetimiz halis. Bizim ne ihtiyacımız vardı diyeceksin. Ya bundan ne hayır gelir ya? Ya bu vizyonsuzluktan ne hayır gelir? Böyle büyük büyük devlet nasıl olabiliriz biz?
Binlerce yıllık tarihi sürekliliğimiz içindeki son devletimiz olan Türkiye Cumhuriyeti'ne ve onun kurucusuna sahip çıkmak elbette hepimizin görevidir. Ancak bunu yaparken geçmişe, özellikle de Osmanlı'ya haksızlık etmemek gerekir. Cumhuriyetimizi Osmanlı'dan kurtarabildiğimiz miras üzerinde kurduk. O olmasa, kök olmazsa ağaç olur mu? Olmaz. Onun üzerinde yükselttik. Gazi Mustafa Kemal Samsun'a, burası çok önemli, altını çizerek söylüyorum. Gazi Mustafa Kemal Samsun'a bir Osmanlı subayı olarak çıkmış, Ankara'daki meclisi yine Osmanlı adına faaliyete geçirmiştir. Bu hakikatler apaçık ortadayken sürekli olarak Osmanlı'ya hakareti ve aşağılamayı siyaset tarzı haline getirmek ya cehalettir, ya gaflettir, ya da art niyettir. Türk milletini kendi tarihi yörüngesinden çıkartmak için geçmişiyle bağını kopartmaya çalışanların amacı da budur.
Hayatları boyunca Türkiye'nin büyümesi, kalkınması, gelişmesi için tek bir çivi dahi çakmamış kişilerin ağızlarından çıkan Cumhuriyet ve Atatürk sözü koskoca bir yalandan ibarettir. Ülkemizde yıllardır en büyük ticaret Atatürk ve Cumhuriyet ticaretidir. Bu kavramlar önde perde gibi kullanılarak arkada ülkemizin yıllarca demokratik ve ekonomik olarak nasıl sömürüldüğünü en iyi milletimiz biliyor. Bize olan düşmanlığın en önemli sebeplerinden biri işte bu kirli ticareti ifşa etmiş ve önüne geçmiş olmamızdır. Buna rağmen hala aynı kafayla kendi tarihine, kültürüne, medeniyetine küfretmeyi maharet sananların ortada dolaşıyor olması henüz işimizin bitmediğini gösteriyor. Tıpkı son teröristi imha etmeden terörle mücadelemizin sona ermeyeceği gibi tarihimize ve kültürümüze husumet besleyen son müstevli kafalıyı da aydınlatmadan bu mücadelemiz bitmeyecektir. Türk tarihini binlerce yıllık devamlılığı içinde kavramak yerine hala bir asra sıkıştırmaya çalışan ideolojik bir zihniyetle karşı karşıyayız. Üstelik bunların arasında siyasetçilerin de bulunuyor olması gerçekten üzüntü vericidir. Cumhuriyeti yüceltmek için tüm tarihimizi yok saymaya kalkanlar bize göre kendi geçmişlerinden utananlardır. Gazi Mustafa Kemal'in hizmetlerini anlatmak için ondan önceki tarihimize kin kusanlar da aynı şekilde Atatürk maskesi takarak bu millete olan husumetlerini gizlemeye çalışıyorlar. Ne Atatürk'ü ne de Cumhuriyeti bu istismarcı zihniyetin insafına terk etmedik, etmeyeceğiz. Her fani gibi Atatürk'ün yaptığı işlerin de eksikleri, fazlaları olabilir. Bunlar işin ehli kişiler tarafından konuşulabilir, tartışılabilir. Bizim ayak izlerimiz nerelere kadar gitmiş haberleri yok. Öyle diyor şair. Bir zamanlar biz de millet, hem nasıl milletmişiz. Gelmişiz dünyaya millet, milliyet nedir öğretmişiz. Biz böyle bir milletiz. Biz sıradan bir millet değiliz.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.
Millet namına bu tespitleri yapmak, lazım gelen uyarıları paylaşmak ana görevimiz, milli mesuliyetimizdir. Doğruya doğru demeyi inançla sürdüreceğiz.